Evet efendim, biz yine davetsiz misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir karış karış gezmeye devam ediyoruz. Devam ederken de sektöründe öncü firmaları siz değerli izleyenlerimizle buluşturuyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün İzmir'in Seferihisar ilçesinden seslenmiş olacağız sizlere. Hem Tarım Market hem de Pet Shop'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Ümit Bey bizlerle beraber. Gelin bakalım bu güzel işletmesinde ne gibi hizmetler sunuyor? Hepsini kendisiyle beraber değerlendirmiş olalım diyoruz. Ümit Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Konuk olduk sizlere aynı şekilde.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Şimdi çok güzel şeylerden konuşacağız. Çünkü patili dostlarımız da var işin içerisinde Pet Shop'ta olunca.
Evet, kesinlikle.
İki tane aslında yeriniz var sizin. İki alandan oluşuyor.
Hı hı.
Öncesinde bir girişimcilik hikayemiz var burada.
Evet.
Onu alalım sizlerden.
Yani burada özellikle hayvan sevgisinden de kaynaklı ben burayı pet shop'u ayrı tutmak istedim şeyden, yem kısmından ve burayı ayrı bir bölüm olarak yaptım ve özellikle de bu arkamızda gördüğünüz ürünler gibi ürünleri üreticiye daha kaliteyi daha ucuza alsınlar diye paketleyerek üzerinde son kullanma tarihi ve bütün değerleri olan yemleri bu şekilde paketleyerek üreticimize hizmetine sunuyorum.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Gayet güzel. Peki hangi ürün skalamız var burada? Buraya geldiğimizde neler bulabiliyoruz? Onlardan da bahsedelim mi kategori anlamında?
Yani şöyle söyleyeyim, en kaliteli mamalardan tutun, sokak hayvanlarının yiyebileceği mamalara kadar ürün yelpazemiz geniş.
Hı hı. Gayet güzel. Peki şimdi tabii ki de belli yerlerden temin ediyorsunuz.
Tabii.
Bir sürecimiz oluyor orada lojistik anlamında da.
Tabii.
Burada seçerken ürünlerinizi nelere dikkat ediyoruz? Biraz açıklayabilir miyiz?
Özellikle ürünlerin kalitesine dikkat ediyorum.
Hı hı.
Özellikle çünkü önemli olan odur. Buradaki sonuçta hayvanlara verdiğimiz zaman sokak hayvanları dahi olsa onun yediği ürünler kaliteli olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Yani hayvanın yiyebileceği kalitede içindeki vitamin mineralleri doğru orantıda olmalı.
Tabii. Hı hı.
Ve son kullanma tarihleri. Dikkat ettiğimiz, evet, biz her gelen mamanın mutlaka son kullanma tarihine bakarak alıp rafımıza koyuyoruz.
Değil mi? Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Gayet güzel. Tabii o noktada da müşteri memnuniyeti kısmı da vardır, değil mi?
Kesinlikle evet.
Kimler geliyor buraya tam olarak? Onlardan da konuşalım.
Buraya çok çeşitli yelpazeden müşterilerimiz de geliyor. Kendi hayvanları olan müşterilerimiz de geliyor. Bu hani artık kendi hayvanları demeyelim, kendi canları diyelim olan müşterilerimiz de geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sokak hayvanlarına bakan, onların aç kalmasını istemeyen müşterilerimiz de geliyor.
Hı hı.
Biz burada hepsine hizmet ediyoruz.
Gayet güzel. Peki hangi bölgelerden geliyor? Evet, Seferihisar'dayız ama çevresi.
Seferihisar'ın ilçelerinden, yani Seferihisar ve ilçelerinden geliyorlar.
Hı hı.
Hani çok yani uzak yerlerden gelmedi ama Seferihisar'ın tüm ilçelerinden müşterilerimiz var.
Gayet güzel. Peki şimdi soruyorlardır sizlere, böyle kampanyalarımız var mı, indirimlerimiz oluyor mu gibi, var mı öyle?
Onu her dönem özellikle yapıyorum.
Evet.
Bazı ürünleri ön plana çıkartmak adına ve bazı ürünlerde de yani müşterilerin alım gücünü arttırmak adına da mesela bu arkada gördüğünüz gibi sarı etiketlerle Kampanyalı ürünler yapıyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Zaten onu bahsetmiştiniz röportajımızın öncesinde de normal bir mamaya göre aslında değil mi, paketlenmişe göre sizler paketlediğiniz için bir tık daha uyguna geliyor diyebiliriz.
Evet. Evet. Daha uyguna geliyor. Ama bazı ürünlerde de her dönemde bazı ürünlerde ekstra indirim yapıyorum.
Hı hı. Bunlarda da diğerlerinde de geçerli oluyor mu ürünlerimiz?
Tabii dönem paketlenmiş ürünlerde de oluyor, evet.
Paketlenmiş kendisi. Hı hı. Gayet güzel. Fiyat politikası anlamında da orada bütçe dostuyuz diyebiliriz o zaman.
Evet, fiyatlarımız uygundur. Yani kaliteyi daha uygun fiyata bulabilir müşterilerimiz.
Hı hı. Gayet güzel. Peki burada müşteri memnuniyeti kısmında neler söylüyorlar sizlere?
Valla yani en çok söyledikleri hatta sitemizde de yazıyor. Genelde güler yüzlü ve yardımcı olmamız müşterilerimize, evet.
Hı hı. Öyle mi? Gayet gayet güzel.
<laughs>
Peki şimdi online satışa da ben biraz girmek istiyorum. Evet, biraz bahsetmiştiniz ama şimdi rağbet var bu noktada. Siz de köklü bir firmasınız aynı şekilde. Olur mu online satışımız? Böyle bir talep geliyor mu size diye de öyle söyleyelim.
Yani online satışa talep gelmiyor. Daha çok evlere servise talep geliyor.
Hı hı.
Çünkü online dediğiniz zaman arada çok fazla gider kalemi var ve atıyorum şuradaki 50 liralık bir mamayı ben online'da belki de 80-90 liraya satmak zorunda kalırım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok ekonomik değil.
Doğrudur, doğru. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi köpek, kedi mamaları dedik ama bizim yemlerimiz de var aslında.
Evet.
Onların da skalasını öğrenebilir miyiz sizden? Hangi hayvan çeşitlerimiz için yemlerimiz var?
Büyükbaş hayvanlarımız için var, küçükbaş koyun keçi için var ve kanatlı için yemlerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu anda hitap edebileceğimiz tüm sektöre hitap edebiliyoruz.
Hı hı. Gayet güzel. Kaliteyi aslında bu şekilde de biraz sağlamış oluyoruz diyebiliriz.
Evet.
Peki buraya gelen kişiler bazen bilinçli olabiliyorlar geçmişten gelen de, bazen de yeni başlıyorlar değil mi hayvan bakmaya?
Kesinlikle.
En çok ne gibi sorularla geliyorlar size ve nasıl yardımcı oluyorsunuz onlara?
Ya özellikle hayvanında şöyle bir problem var, bu var veya işte ne bileyim yumurta verimi düştü veya şöyle diye geliyorlar.
Hı hı.
Ben kendim de ziraat mühendisi olduğum için o konuda da besleme önerilerinde bulunuyorum.
Hı hı. Hı hı. Öyle mi?
Yıllarca ben özel sektörde beslemeci olarak çalıştım.
Hı hı.
O yüzden de değişik yani gelseler, değişik sektörlerden de gelseler onlarla ilgili elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum.
Hı hı. Yardımcı oluyoruz. Peki kaç kişilik bir kadroya sahibiz Ümit Bey?
Şu anda 4 kişiyiz.
Değil mi? Aslında o noktada da biraz bir bölüm bölüm olma durumumuz var.
Evet. Mecburen pet shop'a başka bir arkadaş bakıyor.
Hı hı.
İçeride başka bir arkadaş bakıyor.
Hı hı.
O yüzden bu müşteri memnuniyeti açısından da böyle olması gerekiyor.
Odaklanmanız gerekecektir muhakkak.
Evet.
Bu da tabii ki de sizin de sürdürülebilirlik anlamında da bir tık daha ortaya çıkmış oluyor.
Evet. Evet.
Şimdi çok fazla pet shop var demiştiniz aslında bu noktada.
Evet.
Biz de buraya geldik, markanızı tanıtıyoruz aynı şekilde. Çünkü ayıran bir özelliğiniz de oluyor illaki. Burada da sizi diğer firmalardan ayıran özelliğinizi sorsak ne söylemek istersiniz bize? Neden sizi tercih etmeliyiz?
Yani şöyle, az önce de dediğim gibi birincisi fiyat politikası. Bizim buradaki fiyat politikamız çok daha düşük kâr marjıyla ilerleyen bir politika.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden fiyatlarımız Diğer pet shoplara göre daha uygundur.
Hı hı.
Çünkü bizim yan taraftan da gelirimiz var.
Evet.
O yüzden buradaki kâr marjını daha düşük tutuyoruz. Ve burada da dediğim gibi hijyene ve şeye önem veriyoruz.
O da önemli tabii ki.
Son kullanma tarihine önem veriyoruz.
Hı hı. Güzel. Peki mamalarımızın dışında burada aksesuarlarımız da var. Onlara değinmek istiyorum.
Kesinlikle.
Neler var burada aksesuar olarak?
Kesinlikle. Yani kedi köpek bakan müşterilerimizin ihtiyaç duyabileceği tüm aksesuarlar var diyebilirim.
Hı hı. Örnek versek. Hı hı.
Tasmasından tutun da işte ödül mamasına kadar veya ne bileyim işte oyuncağına kadar,
Hı hı. Hı hı.
tarağına kadar hepsi var bizde.
Gayet güzel. Peki o noktada şimdi yiyecek alıyorlar. Yaş mama mı kuru mama mı diye sorulur genelde. Siz burada neyi tavsiye ediyorsunuz genelde?
Yani yaş mamayı zaten veterinerler de çok tavsiye etmiyor.
Hı hı.
Biz de çok tavsiye etmiyoruz ama ödül olarak arada vermeleri gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden hani ödül mamasını yaş olarak verdiğimiz zaman da çok uzun süre vermeyin diye uyarıyoruz.
Hı hı. Peki şimdi bilinçsiz bir şekilde yem aldığımızda belki farklı bir şekilde alıyor ve onu o şekilde aslında kullanması gerekmiyor. Bu tür durumlarda ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz hayvanlarımız için? O da çünkü dikkat etmemiz gereken bir husus.
Yani o noktada biz elimizden geleni yapıyoruz. Yani yanlış besleme konusunda da uyarıyoruz bu şekilde yapmayın diye.
Hı hı. Hı hı.
Ola ki yaptılar. Biz ürünü geri getirin. Biz yeni uygun olan ürünle değiştirir diyoruz.
İadeniz var. Bu konuda iyiyiz.
İademiz var tabii ki.
Peki kaç gün içerisinde iade hakkımız oluyor ortalama?
Yani çok o konuda bir şeyimiz yok. Yani herhangi bir şeyimiz yok.
Hı hı. Hı hı.
Müşteri memnuniyeti açısından zaten en kötü ihtimalle bir hafta 10 gün içinde iade geri geliyor.
Hı hı. Değil mi?
Evet.
Getiriyorlardır zaten. Gayet güzel. Peki şu anda Seferihisar'dayız Ümit Bey.
Evet.
Güzel de bir lokasyondayız aynı şekilde.
Hı hı.
Hem yaya geçidinin hem de arabalarımızın geçtiği bir lokasyon. Tam olarak neredeyiz? Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz?
Seferihisar'da Hastane Caddesi üzerinde, ana cadde üzerindeyiz.
Hı hı.
Tam köşe bir dükkanız.
Güzel.
Yani o anlamda da zaten buradan Hastane Caddesi'ne doğru giden herkesin görebileceği bir lokasyondayız.
Gayet güzel. Peki şimdi girişimcisiniz aynı şekilde.
Evet.
Güzel de bir işletmeniz var. Var mıdır hayallerimiz? Onlardan da bahsedelim. Belki ikinci bir şube, farklı bir yer olabilir.
Yani şu an için yok. <laughs> Şu an için burası yeterli, evet.
Burası iyi. Burası güzel diyoruz. Peki güzel. Peki yeni genç girişimcilerimize neler söylemek istersiniz buradan nacizane?
Valla bir şekilde ben daha önce yıllarca kendi işimi özel sektörde çalıştım. Kendi işini yapmanın güzelliği farklı.
Değil mi?
Ne iş yaparsanız yapın, kendi işinizi yapın ve hakkını vererek yapın.
Biraz risk almakta fayda var diyoruz değil mi o noktada?
Risk almakta fayda var ama hakkını vererek yapmak önemli.
Gayet güzel. Bu güzel sohbetiniz için ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Davetsiz misafir ekibi olarak sizlere başarılar dolu bir hayat diliyoruz. Patili dostlarınızla beraber diyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet efendim, bizler bugün İzmir'in Seferihisar bölgesinden seslenmiş olduk sizlere. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, esen kalın diyoruz.